Selam. yüzde yüz kafada bugün yüzde yüz kalp. Öncelikle kendi annemin, sonra çocuklarımın annesinin, daha sonra da tüm dünyadaki annelerin anneler günü kutlu olsun. Soruya geçiyorum. Begüm ve Umut ikizkenar yamuk biçimdeki tahtalardan resim çerçevesi yaparak annelerine bir hediye vermek istiyorlar. Bu şekilde dikdörtgen bir çerçeve. Kenar uzunlukları yirmi altıya on altı. Fotoğrafı yerleştirebilecekleri bölgenin alanı nedir diye soruyor. Hemen çözüme geçiyorum. Çerçevemizin kenarları on altı ve yirmi altı. E, iç bölgenin alanını bulmak istiyorsam yapmam gereken olay birazcık buralarda çalışmak olacaktır. Köşelerde. Sonuçta bu ikizkenar yamuk ve aralardaki açıların kırk beşer derece olduğunu biliyorum. Şimdi geliyorum, bunları toparlamaya çalışıyorum. Buradan eğer karşı taraflara doğru dikler atarsam ikizkenar dik üçgenler oluşturmuş olacağım. Yani kırk beş kırk beşlerle beraber buradaki parçaya x dersem buradaki parçaya x demiş olurum. Aynı şekilde bunu ve bunu çektiğimde burası da x olacaktır. Aynı şekilde burası x olacaktır. Buralarda x olacaktır diyebilirim. E bunların aralarına da y'leri döşeyeyim. Burası y olsun, y olsun, y olsun. Ve bunu devam ettiriyorum. Şimdi iç bölgeyi x cinsinden hesaplamaya çalışayım. yirmi altı eksi, burada da x var ve burası yirmi altı eksi iki x oldu. Kısa kenarı da yine x cinsinden hesaplayabiliriz. on altı eksi iki x yaparsak o da burayı bize bulduruyor. Şimdi gelip denklemleri yazıyorum. Diyorum ki burada bir, iki, üç, dört. dört tane x'imiz var. Artı üç tane y'miz var. Bu neye eşit? on altıya. Alt tarafa geçiyorum. Burada da üç, altı. altı tane x'imiz var. Artı beş tane y'miz var. Bu neye eşit? yirmi altıya eşit. Tamam. Bizim ihtiyacımız olan tabii ki x'e ulaşmaksa eğer geliyorsun bununla birincisini mesela eksi beş ile çarpayım. Diğerini de üç ile çarpayım. Taraf tarafı topladığım zaman y'lerden kurtulayım. Eksi yirmi x y'ler gitti. Eşittir. Buradan da eksi seksen geldi. Bunu da çarptım. on sekiz x y'ler gitmişti zaten. Buradan da yetmiş sekiz geldi.
Taraf tarafa toplayınca buradaki ifademiz iki x eşittir iki geldi. X de buradan ne geldi? bir. E, o zaman bu ayrıtımız yirmi dört olacaktır. Buradaki ayrıtımızın uzunluğu da ne olacaktır? on dört olacaktır. O zaman on dört çarpı yirmi dört bize doğru cevabı verecektir. üç yüz otuz altı doğru cevaptır. Bu da çıkmış bir sorunun coverlanmış haliydi. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki kafada görüşürüz. Kendine iyi bak. Annene de çok iyi bak. Bay bay.